Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Qur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîsî. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîs. Kur'an dibê hukmê Xweda ji xeyrî wî delalete. Hinek kafir jî dibêjin hüküm temam ê millete. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şeriate.
Aleyhisselatü Vesselam kim cemaatten bir karış ayrılırsa İslam ipini boynundan çıkarır. Yani cemaatten bir karış ayrılmak, Kur'an ve sünnetten bir karış ayrılmak kişinin iman ipini boynundan çıkarmasıyla birebirdir. Bu söylediğim hadislerin hepsi sahihtir. Hepsi sahihtir. İstisnasız bunlara muhalefet edecek biri yok. Gidin bu hadislerin şerhlerini Fethül Bari'de veya diğer bütün sahabe, tabi'in ve etba'u tabi'in ulemasının şerhine bakın. Hepsi şunu söyler. Der ki cemaat olmak farzdır. Cemaat yoksa cemaat inşa etmek farzdır. Müslümanlar Kur'an ve sünnet ölçüsünde ve çerçevesi içerisinde bir cemaat olacak. İslam'ı yaşayacak, İslam'ı yaşamaya çalışacak, birbirlerine nasihat edecek, dinin onlara yüklediği sorumluluklarını yerine getirecek, Allahu Teala'nın helal ve haramlarına riayet edecek, Allah'ın dinini ayakta tutacaklar. Bunu tutmakla mükelleftirler. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda küçük topluluklar kalacağını söylüyor. Ahir zamanda. Evet, mesela şu ana kadar ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Yani Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra yeryüzünde Allah'ın şeriatıyla, hakkıyla İslam'ı yaşayan bir devlet olmadı. Suudi bir 30-40 yıl onu sürdürdü. Sonra emperyal güçlerin uşağı oldu. Siyonizmin, Amerika'nın kuklası oldu. O da İslam'dan ve şeriattan vazgeçti. Allahu Teala gene lütfetti. Bugün Afganistan'da bir İslam emirliği var. O da Allahu Teala'nın şeriatıyla mücadele veriyor ki ben onların söylemlerine itibar ediyorum. Yani bana sorarlarsa deseler ki Afganistan'daki devletin hükmü nedir? Devlet İslam devletidir. Anayasası Kur'an ve sünnettir ve ilkeleriyle Hanifi mezhebini benimsemiştir. İstiyorsanız Hanbeli olsun, hiç fark etmez. İstiyorsanız Maliki olsun, istiyorsanız Şafii olsun. Yeter ki Kur'an ve sünnete ve ehli sünnet ve cemaat çizgisinde bir mezhep üzerine bir devlet inşa etsinler. O başımızın tacıdır, bizim devletimizdir. Biz ona sevgi de besleriz. Sonuçta Allah'ın şeriatını ihya eden, o bayrağı kaldıran, İslam'ın yeryüzünde sancaktarlığını kim yaparsa biz ona sevgi besleriz, ona muhabbet besleriz. Onu kendi nezdimizde bir devlet olarak görürüz. Başkalarının baktığına da bakmam. Ben mesela bazen insanlara soruyorum. Vallahi bizim alimlerimiz demiş ki şüphelidirler. Neyin şüphesi? Siz Türkiye Cumhuriyeti'nin Afganistan'ı tanımasını mı bekliyorsunuz? Yani Türkiye Cumhuriyeti Afganistan dostumuzdur deyince mi bir anda salavatlarınız, Müslümanlığınız ortaya çıkacak? Neyin korkusunu yaşıyorsunuz? Devlet İslam'dır kardeşim. Adam şeriata göre yönetiyor. Hükmü ortadadır. Sen buna karşı hala neyin şüpheleri, neyin entrikaları peşindesin? Adam diyor ki mesela gelmişlerdi Davut şey değil, bu bizim Dışişleri Bakanımız diyordu. Kadın hakları ne yapsınlar? Don mu giydirsinler kadınlara? Ne bekliyorsunuz yani? Adam İslam devleti, devletin bak İslam'ın verdiği ruhsatı kadına verir. Eğitim sistemi İslam hukukunda karma olmaz kardeşim. Kadın ve erkek iç içe eğitim alamaz. Bu dinin yasakladığı bir şeydir. Doğal olarak adam diyor ki kardeşim benim elimde olan okullar kadın ve erkekleri ayıracak kadar çok değil. Ben o sistemi kurmadan kalkıp da kadın ve erkekleri beraber okutturamam diyor. Ben bir seneliğine ara verdim, verebilir. Veya senin hoşuna gitmeyen demokrasiyi benimsemişiz. Biz demokrasiyi çok benimsemiş bir toplumuz. Biz o kadar çok benimsemişiz ki helalı da haram görüyoruz. Artık o zihnimizde oturmuş. Böyle bir şey biz kabul etmeyiz. Yani edemezsin. İslam ne diyorsa bir Müslüman taviz vermez. Çok güzel. Adam diyordu falan şey, bizim alimlerimiz istişare eder, ona karar verirler. Helalliğine göre. Eğer İslam cevaz verirse yaparlar. Yapmamızı söyler, biz yaparız diyor. İslam'da da devlet anlayışı budur. Şura ne karar verirse onun tabaası onu uygulamak zorundadır. Yalnız biz kalkıp da demokrasidekiler gibi işte birilerinin nefsine ve egosuna göre helal ve haramları belirleyelim diye bir ilke kabul etmiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam 1450 sene önce İslam'ı nasıl getirdiyse bugün de öyledir. Hazreti Ömer İslam devletini nasıl kurup da yönettiyse bugün de o devlet öyle olmak zorundadır. Ya şartlar değişti, 21. yüzyıldayız, o dönem bitti diyemez. Zaten böyle bir şey söz konusu olmaz. Onun için şurada şu kavramı anlayın kardeşlerim. İki çeşit hadisler vardır. Bir cemaat olmamızı emreden, farziyetini ortaya koyan, ikincisi de cemaat devlet olduktan sonra ona itaat konusundaki hüküm farklıdır. Bir devlet, bir cemaat İslam devleti oldu. Halifesi var, şurası var, ulema ve kadıların yönettiği bir devletse ona biat etmemek, bak ona biat etmemek. Bu bizler için değil, orada yaşayan Müslümanlar için geçerli bir ülke. Ona biat etmemek, ona itaat etmemek, onun emirlerinden dışarı çıkmayı İslam caiz görmüyor. O zaman İslam ipini boynundan çıkarmaya götürüyor. Anlıyor musunuz? Yani mesela biz başta da dedim ki bugün Afganistan bir İslam devletidir. Orada hangi cemaat veya grup IŞİD'de dahil olmak üzere devletin olduğu yerde kafasından eylem yapıyorsa, saldırı yapıyorsa o begidir. Begiyle savaş caizdir ve bu İslam hukukunda tarihsel olarak da böyledir. Hele mabetler istiyorsanız Şii olsun, istiyorsanız Sunni olsun, camilere saldırmak Allahu Teala asla kabul etmez. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam siyerine bakacak olursanız ordu veya seriye çıkardığı zaman vergi kuralı vardır. Siviller, kadınlar, çocuklar, yaşlılar, İbadet edenler, bak Hristiyan olsun, hatta mecusi bile olsa ibadet eden şunu şunu yapanlara asla zarar vermeyin. Asla saldırmayın, asla şunu yapmayın diye açık ve net olarak Siyer'de Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetinde açık hükümler vardır. Onun aksini zaten kimse iddia edemez. Ederse yalan konuşur.
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclîsî. Kur'an û.